Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Evet, bugün şöyle çiçeklerimle neler olmayınca çiçeklerde ne gibi haller oluşur? Yani çiçeklerimiz neleri sever ve onlar olmadığı zaman ne duruma gelirler ve daha güzel böyle kuvvetli bir şekilde çiçek büyütmek için neler yapmak gerekir? Onları sizlerle şöyle bir paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Beğeni, yorum yapan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca abone olup destek veren ve yorumlarıyla kanalıma büyük katkıda bulunan arkadaşlarımı da ayrıca buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Şimdi çiçeklerimize gelelim arkadaşlar. Bugünkü çiçeklerimiz farklı çiçeklerimiz. Bu güzelliğimiz konu mankeni burada sadece renk katsın videomuza diye oraya koydum. Evet, şimdi gelelim hangi çiçeklerimiz var ve onlarla ilgili hangi bilgileri ve önemli detayları paylaşacağım. Evet, burada yaprak güzelimiz var. Bakın yaprak güzelimiz harika tuttu zaten. Çok güzel ve kolay büyüyen aslında bitkilerimizden birisi bu. Ama bakın durumuna, bakın ne hale geldi, yeşerdi. Yani renklerini birazcık kaybetti. Onun sebebini de sizlere şöyle açıklayacağım. Neler yapmak gerekiyor, tekrar eski renklerine nasıl kavuşturmak gerekiyor böyle. Ve onun için de şöyle diğer çiçeklerimize bir bakalım. Tekrar geleceğiz ona. Evet, bakın burada gül kalanşomuz var. Ve gül kalanşomuz da böyle çoğaldı. Ve bunu çoğaltmak için de önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ve şurada bakın dua çiçeğimiz. Bir kinimiz var. Evet, bu da harika duruyor ama gelişimi biraz yavaş. Evet, biraz sanki yavaş büyüyen bitkilerimizden birisi bu. Ama ya da belki daha ilk defa ben yetiştirdiğim için tam huyunu husunu bilemiyorum. Ondan da yavaş büyüyebilir. Ama öğreneceğiz hep birlikte. Böyle videomu seyreden arkadaşlar da ben de hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Eğer videomu seyrederken hoşunuza giden herhangi bir şey ya da aklınıza gelen böyle anlatmadığım bir şey olursa yorumlara da yazabilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da onu alttaki yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, atladığım herhangi bilgiler olabilir. Yani ben bunlara önceden hazırlık yapmıyorum çünkü. Hazırlık yapmadığım için de şu anda sadece aklıma gelenleri paylaşacağım sizlerle. Evet, çünkü hazırlık yaptığım zaman bu sefer anlatımım biraz zorlaşıyor. Yani takip etmek gerçekten zor oluyor kağıda aldığım zaman. Evet, şöyle neyse bakalım.
Şimdi gelelim yaprak güzelimize arkadaşlar. Yaprak güzelimiz böyle harika, böyle göbek kısımları pembeleşti, böyle güzel olmuştu ama bakın böyle fide yaptıktan sonra bu şekilde yeşerdi. Biraz da cansızlaştı. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Bunun sebebi sanki biraz suyunu fazla verdim ben bunun. Biraz suyunu azaltmamız gerekiyor ki bütün çiçeklerimiz için geçerli olan bu. Suyunu az vereceğiz. Biraz güneş alacak. Güneşten de zaten gerçi biraz uzakta duruyor bu. Gerçi bu sıralarda havalar gerçekten bulanık. Güneşimiz de yok bizim yani. Ondan dolayı da böyle rengini biraz kaybetti bu güzellik. Ama güneşimiz tekrar çıkıp eski haline tekrar geri kavuşacaktır bu güzelliğimiz. Çünkü güneşi seven çiçeklerimizden birisi, böyle uzaktan da olsa biraz güneş almayı ve biraz susuz kalmayı sevenlerden. Evet, çok aşırı su vermememiz gerekiyor çiçeklerimiz için. Yani elinizi biraz sudan çekin arkadaşlar. Su vermeyin çiçeklerinize. İhtiyacı oldukça böyle toprağınız iyice kurusun. Bitkileriniz biraz su isteği çoğalsın. Ondan sonra suyunu verelim. Evet, suyu verdiğimiz zaman böyle bak yapraklar da biraz inceldi sanki. Evet böyle ama ben bunun biraz daha güzel kolay tutması için böyle biraz destek verdim. Ondan dolayı da olabilir bu. Evet, tekrar eski güzelliğine, yani böyle rengarenk haline kavuşacak ama öncelikle havalarımızın açılması lazım. Güneşin olması lazım ki eski düzenine gelsin bu güzellik. Evet, şimdi saksılar dolusu sukulentlerimiz olmasını istiyorsanız ya da diğer çiçeklerinizin olmasını istiyorsanız kelle alın arkadaşlar. Kelle alın ki bu güzellikler, kelle aldıktan sonra kestiğiniz yerden 3-4 tane tekrar böyle sürgün vererek büyüyor ve tabii ki saksılarınız o zaman dolu dolu oluyor. Evet, böyle bakın. Bu saksımız biraz küçüktü böyle içindekiler. Tabii ki kelle aldık ve tekrar böyle büyümeye başladı. Ve de harika oldu bakın böyle. Evet, şimdi dediğim gibi güneşimiz fazla olmadığı için biraz güneşi de seviyor bu güzellik. Güneş olmadığı için böyle boy uzattı. Biraz şey oldu böyle rengi, yani yeşilliği biraz açıklaştı güneş olmadığından. Evet, bu şekilde kelle alarak çoğaltımını yapabilirsiniz ve saksılarınızın güzelce dolu dolu olması için. Şimdi gelelim bu güzelliğimize. Şöyle bakın. Dua çiçeğimiz. Bu aslında çok güneş istemiyor. Biraz geriden güneşi seven ve Yani salonumuzda böyle normal aydınlık bir köşeye koyup orada büyütebileceğimiz çiçeklerden birisi aslında bu. Evet, bu da aynı dediğimiz gibi sudan biraz uzak tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, böyle bakın. Yeni yapraklarımız geliyor böyle ve şahane zaten yaprak şekilleri ve desenleri çok güzel böyle. Evet, şimdi bunda da aslında ben dediğim gibi yabancıyım arkadaşlar. Yeni büyütmeye başladım. Duvar çiçeği daha önce hiç almadım ve büyütmedim. Ondan dolayı eğer bildiğiniz herhangi bir şeyler varsa yoruma da yazabilirsiniz. Evet, ben de sizlerden en azından bilgi sahibi olmuş olurum arkadaşlar. Evet, yapmam gereken neyse onu da hep birlikte öğreneceğiz. Evet, hem biraz internetten araştırıp hem de biraz sizlerden de faydası olursa çok memnun olurum. Evet. Şimdi gelelim şuraya, Japon gülümüz arkadaşlar. Bakın bunun ne yaptım? Ben budamasını yaptım. Aynen, bu da güneşi sevenlerden. Güneşi gerçekten çok seviyor. Birebir güneş almayı gerçekten çok sevdiği için şu anda yaprakları bakın gördüğünüz gibi açık yeşil. Böyle bu şekilde. Evet. Güneşi aldığı zaman bu tamamıyla şöyle koyu yeşil hale gelecektir. Aynen bu da ihtiyacı oldukça suyunu vereceğiz. Ve bakın budadığımız zaman ne oldu? Bakın kaç tane böyle kenarlardan tekrar sürgünler vermeye başladı ve dallanmaya başladı bu güzelliğimizde. Bu şekilde. Şimdi bazı arkadaşlar diyor aslında bu yani bizlerde de var ama kocaman ağaç. Ben bunun büyümesini istemiyorum arkadaşlar. Büyümesini istemediğim için hep tepesinden kesiyorum. Zaten benim yani takipçilerim, daha önceki takipçilerim bilir. Benim bundan koca bir ağacım vardı ki salonumda. Koskocamandı böyle. Artık o da yaşlandı, biraz şey oldu. Ondan bir çelik aldım ama onu bir şekilde yani başkasına vermek zorunda kaldım ve o şekilde ben bu şekilde fazla yer kaplamasını istemiyorum ve bu şekilde de böyle küçük minyatür bir ağaç olmasını istiyorum. Ondan dolayı da hep tepe çeliği böyle tepelerini alıyorum ve şey oluyor böyle kısa boylu. Kısa boylu ağaç halini almasını istiyorum ve o şekilde çiçek açmasını istiyorum. Zaten çiçeğini de görseniz ki aha şu kadar bakın. Bunun büyüklüğünde var böyle. Yani şu büyüklükte neredeyse bakın. Evet, bu büyüklükte çiçeği var. Kocaman açıyor. Evet, o şekilde.
Bir güzel çiçeğimiz bu. Harika güzel çiçeği var, pembe katmerli üstelik. Evet, şöyle şimdi bir de çiçeklerimizin böyle daha kuvvetli, daha güzel ve gür bir şekilde büyümesini istiyorsak ne yapmak gerekiyor? Onu da sizlere şöyle bir açıklayayım. Şimdi aslında çiçeklerimizi sevmek gerçekten önemli. Şu şekilde bile sevmeniz bile çok önemli. Neden derseniz böyle sevdiğiniz zaman mesela yapraklar hareket ediyor ve çiçeğiniz sallanıyor. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Mesela böyle arada bir böyle sarsıntıya uğratıp köklerini aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi böyle olduğu zaman ne oluyor? Çiçekler şoka giriyor arkadaşlar. Şoka girdiği zaman ne yapıyor? Bu çiçeğimiz böyle olduğu zaman gövdeden böyle buradan köklere bir mesaj gidiyor. Ve mesaj ne diyor? Beni kuvvetlendir, ben düşmek üzereyim. Yani o şekilde şeyler, kökler daha çok toprağa tutunmaya çalışıyor, aktif hale geliyor ve toprağa daha güzel tutunan kökler bu şekilde şey diyor, gövdeyi kuvvetlendiriyor. Tabii ki kök büyüdüğü zaman gövde de güçlenmiş oluyor. Ve gövde güçlendiği zaman da daha güzel çiçeklerimiz ayakta duruyor ve harika büyümesine de devam ediyor. Ve ayrıca aktif olan kökler çiçeklerimizin hem gövdesini hem yapraklarını güzel besliyor. Ve görüntü olarak böyle arada bir yani başına geçtiğiniz zaman böyle ufak sarsıntılar yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle sallanması gerekiyor. Neden? Bu da bunun tek şeyi de bakın dışarıdaki ağaçlar nasıl kuvvetli, böyle koca koca gövdeleri var. O da rüzgarın etkisiyle arkadaşlar. Çünkü rüzgar onlar gerçekten çok sallıyor ve daha çok kuvvetli bir hale geliyor. Ondan dolayı da böyle daha güzel hem gövde gelişimi oluyor hem yaprak gelişimi oluyor. Yani evde de rüzgar olmadığı için bunu kendimiz yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çiçeklerimiz için daha kuvvetli gelişimini sağlayabilmesi için bunu arada bir yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu da es geçmeyelim lütfen. Böyle yani çok yapmanıza gerek yok. 1-2 dakika başına geçtiğiniz zaman yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle sarsıntıya uğratın. Hiçbir sıkıntı yok. Ya da böyle sevebilirsiniz. Yapraklarını okşayabilirsiniz. Bu şekilde sallanmasını ve yani ona bir enerji mesajı göndermiş olursunuz. Ve o zaman da güzel ve harika çiçeklerimiz olmuş olur. Evet bakın, inşallah güneşimiz güzelce çıkar, havalar biraz ısınır ama bu hafta gerçekten yine yağmurlu. Dışarısı pek güzel değil, hatta biraz da kar şeyi gösteriyor hava durumu. Bakalım bu haftayı da çıkınca ne olacak bilemedim. Bir türlü havalar düzelmedi. Hayırlısı bakalım Allah'tan.
Evet. Şu gül kalanşomuz da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet, videomu izlediyseniz, beğendiyseniz, aklınıza yatan şeyler olursa videomda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı değil. Evet, herkesin de öğrenmesi gereken şeyler bunlar. Evet, çünkü çiçek gelişimi için bazı detaylar çok önemli. Evet, özellikle güneş, özellikle bakım videoları. Yani inanın her şeyden önemli. Evet, bu harika tutmuş, çok güzel olmuş. Ve bu şekilde, hatta bu tek kök olsa daha da güzel olacak. Belki şu ikisini alabilirim ya da şu ikisini alabilirim, bilmiyorum, bakalım. Tek kök olursa daha da canlı büyüyecektir. 3 olduğu zaman biraz daha böyle toprakta büyümesi, yani topraktaki vitamini paylaşması o şey oluyor. 3 çiçek paylaşmış oluyor. Yani tek çiçeğimiz olursa bütün vitaminler buna geçecektir ve daha güzel gelişim olacaktır. Böyle çoklu yaparsanız tabii ki bitkileriniz biraz daha zayıf ve gelişimi böyle cılız olur. Ondan dolayı böyle normal bir saksıya bir tane çiçeğinizi fideleyebilirsiniz. Yani özellikle bu gerçekten çok büyüyen çiçeklerimizden birisi. Güzel yerini sevdiği zaman aşırı derecede büyüyor ve böyle harika güzel renkleniyor bu güzellik. Evet, bunun daha da renkli halini inşallah göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Takipte kalırsanız, abone olursanız sizler de görmüş olacaksınız inşallah. Tabii ki ben de bir de arkadaşlar ne yapıyorum? Çiçeklerim çoğalınca da onları da satışa tabii ki sunuyorum. Almak isteyen arkadaşlar olursa gönderiyorum. Yoksa kendim büyütüyorum tabii ki çiçeklerimi. Evet, kalanşomuz da bu şekilde arkadaşlar. Güzel açtı. O da o şekilde duruyor bakalım. O da renk verdi videomuza, böyle şahane görünüyor. Evet, böyle yapraklarımızı temizleyelim arkadaşlar. Yani çok ihtiyacı olunca su verelim. Verdiğimiz zaman da yapraklarını güzel yıkarsak daha güzel parlak yapraklara sahip olur. Hem de çiçeklerimiz hem daha güzel beslenmiş olur. Hem de daha güzel böyle görkemli yaprakları olmuş olur. Yani tepeden aşağı sulamanın da öyle faydası var ki aslında bilemezsiniz arkadaşlar. Çünkü bazen şu yaprak diplerinde bazen şeyler olabiliyor, böceklenmeler olabiliyor. Oraya tam yuva yapmadan yıkadığınız zaman bunlar da gitmiş oluyor. Ayrıca tozdan temizlenmiş oluyor, yapraklarımız beslenmiş oluyor ve Tabii ki çiçeğimiz hem gövdesi de yıkanmış oluyor nemden, gövde de beslenmiş oluyor. Tabii ki çok faydası var. Ondan dolayı her zaman yapmasanız da arada bir yıkamanız güzel olur arkadaşlar. Tavsiye ederim yani onu da. Evet, bu şekilde. Evet, abone olmayı unutmayalım. Beğeni yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.